Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosu. Tabii şimdi e, geleneksel Türk tiyatrosundan böyle e, ayrıntılı bir şekilde bahsettik. Geleneksel Türk tiyatrosu neydi? Külahat özelliği gösteriyordu. Sahne ve dekora fazlaca yer verilmiyordu. Karagöz, meddah, orta oyunu, köy, e, Karagöz, meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunları gibi çeşitleri vardı. Ama işte bu Darülbedai'nin de açılmasından sonra bin dokuz yüz Cumhuriyet'in de ilanıyla beraber, özellikle Milli Edebiyat'ın sonlarıyla beraber e, batılı anlamda tiyatroda önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ama ilk tiyatrolar tabii ki daha öncesinden Tanzimat döneminde yazılmıştır. Biraz onlardan bahsedelim. Türk toplumunun batı tarzdaki tiyatroya tam olarak tanışması ancak hangi dönem bulmuştur? Tanzimat dönemini bulmuştur ki Tanzimat da işte bin sekiz yüz altmışlı yıllarda başlayan bir dönemdir edebiyatımızda. Batı tarzı tiyatro Tanzimat yazarlarına öncelikle fikirlerini rahat anlatabilecekleri bir kürsü vazifesi gördüğü için cazip gelmiştir. Hatta Tanzimat e, tiyatro, Tanzimat dönemi sanatçılarından Namık Kemal tiyatroyu şu şekilde tanımlamıştır. Tiyatro eğlencenin, e, tiyatro halkı eğitmenin eğlenceli bir aracı. Hatta tiyatro eğlencelerin en faydalısıdır demiştir Namık Kemal ve sonuç itibariyle kendi görüşlerini, halkı aydınlatma fikirlerini tiyatro yoluyla aktarmaya çalışmışlardır. Çünkü bir taşla birkaç kuş vurabiliyorsun tiyatroyla. O dönem insanlar okuma yazma bilmedikleri için e, tiyatroyla onları hem eğlendirip hem de onları bilgilendirebiliyorsun. Namık Kemal bunu fark etmiş ve bol miktarda tiyatro yazmıştır. Gerçi bir müddet sonra tiyatrolar yasaklanmıştır o dönemde. İlk e, tiyatroya baktığımız zaman yayınla, e, yazılan ilk tiyatro edebiyatımızda Şair Evlenmesi'dir. Yazan kişi ise İbrahim Şinasi'dir. Tercüman-ı Ahbar gazetesinde parça parça tefrika edilerek yayınlanmıştır. Hatta o dönemin tiyatro ile ilgili tiyatroya en çok emeği geçen kişilerinden birisi de Ahmet Vefik Paşa'dır. Ahmet Vefik Paşa tiyatroyu çok sever. Molière'in hemen hemen tüm oyunlarını Türkçe'ye çevirir. Hatta Bursa valisiyken Bursa'da bir tiyatro binası yaptırır ki bu bina tiyatro sanatının gelişmesine önemli katkısı vardır. İstanbul dışında inşa edilen ilk tiyatro binası da Ahmet Vefik'in yapmış olduğu, Bursa yapmış olduğu bu tiyatrodur. Sonraki dönemlerde Theodor Kasap, Direktör Ali Bey, Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, Recaizade Mahmut Ekrem, Ebu Ziya Tevfik, Muallim Naci, Tanzimat dönemindeki diğer oyun yazarlarıdır. Tanzimat'tan sonra Milli Edebiyat döneminde ilerleyen yıllarda göreceğiz. Orada da tiyatro ile ilgili önemli gelişmeler yaşanmıştır. Ama tiyatronun esas zirveye ulaştığı dönem pek çok türde olduğu gibi Cumhuriyet dönemidir. Bunu da unutmamak lazım diyor ve Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosunu ve genel itibariyle tiyatro kısmıyla alakalı anlatımımızı da burada bitiriyoruz.